Merhaba arkadaşlar, ben Tunç Berkman. Profesyonel kariyerimde bugüne kadar farklı birçok tecrübeyi sığdırdım. Genelde soruları hep ben sordum. Bu sefer artık sıra sizde. Soruları gençler soracak.
Beklemediğiniz anda güvendiğiniz birisinden büyük bir darbe yediğiniz zaman iş veya hayat konusunda kendinizi mental olarak nasıl toparlıyorsunuz?
Bu zor bir soru. <laughs> Ben gayet çalışmadığım yerden sordun. Ben de bu ilginç sorulara ezber bozan cevaplar vermeye çalışacağım. Hayat bir akış. E, iş hayatında da böyle, ailede de böyle iniş ve çıkışlar var. Yani bir roller coaster gibi. Kariyerine yön vermek istiyorsan,
Kariyer planlamasına ne zaman başlamalıyız?
O üniversite ikinci sınıfta falan başlamak lazım. Biraz kişilikle, biraz hayat anlayışıyla, biraz kendini ne kadar geliştirdiğinle alakalı diyebilirim. Genç bir girişimciysen, Herkes doktorluk, tıp yani. İşletme ya da mühendislik okuyordu.
Evet.
Şimdi öyle bir şey de yok. Ya da sadece ezber bozduğumuz keyifli sohbetler için Bana şöyle demişlerdi, e, Tunç, tecrübeyi başkasının parasıyla kazan, kendi işini kendi tecrübenle kur. <laughs> O doğru bir yol yani esasında baktığın zaman.
Evet, çok mantıklıymış. Aslında cidden bu söz çok anlamlıymış.
Sen de kanala abone ol. İster sorularınla, ister yorumlarınla, ister tecrübelerinle aramıza katıl. Ezberi keyifli bir şekilde birlikte bozalım.